Bugün 1000 dolar kazanmış olsaydık şu anki kur ile tam 8300 Türk liramız olacaktı. Türkiye koşullarında gayet iyi bir para değil mi? Tabii ki kazancımız dolar üzerinden olsaydı. Peki neden dolar kazanmayalım? Şu an belki aklınıza bir takım geleneksel fikirler gelmeye başladı bile. Ama şimdilik onlardan kurtulun. Çünkü artık 2021 yılındayız. Ticaretin online platformlara taşındığı bir dönemde. Ve eğer önceliğimizi doğru bir şekilde değerlendirmeyi başarabilirsek şu anki içinde bulunduğumuz krizi avantajımıza da çevirebiliriz. Evet, artık dolar kazanabileceğimiz düzinelerce platform mevcut ve bu platformların büyük çoğunluğunu hiçbir yere gitmeden sadece evinizden dahi yönetebilirsiniz. Dilerseniz gelin şimdi hem kendinize daha çok vakit ayırabileceğiniz hem de dolar bazında para kazanabileceğiniz bu işlerin neler olduğuna hep beraber bakalım. Turistik mekanlarda özenle hazırlanmış el işlerinin satıldığını ve turistlerin de bu ürünlere ilgili olduklarını zaten biliyorsunuzdur. Peki ya evde ördüğünüz bir kazağı veya ürettiğiniz bir masa süsünün bile oturduğunuz yerden yurt dışına satabileceğinizi söylesem? Kulağa çok hoş geliyor değil mi? Evet, bunu yapabileceğiniz Etsy adında harika bir platform var. Ve bu platformda ürettiklerinizin herhangi bir sınırı da yok. Hatta boyadığınız bir cep telefonu kılıfına bile dünyanın herhangi bir yerinden alıcılar bularak zamanla binlerce dolar kazanabilirsiniz. Platformun işleyişinden kısaca bahsetmek gerekirse yapmanız gereken bir kayıt formu doldurup yüz binlerce satıcı arasına girmek ve üretmiş olduğunuz el işlerinin şık fotoğraflarını ve videolarını çekerek siteye yüklemektir. Gelen siparişler için de uluslararası kargo seçeneği bulunan PTT aracılığıyla gönderim yapabiliyorsunuz. Evet, Etsy'den dolar kazanmak istiyorsanız ihtiyacınız olan tek şey yaratıcılık, özgünlük ve el becerisidir. Sonrası zaten kendiliğinden gelecektir. Ve emin olun üretmiş olduğunuz tek bir üründen bile belki ileride on binlerce dolar bile kazanabileceksiniz. Türkiye'de bir onluk, sadece 10 gibi platformları muhtemelen duydunuz. Bu platformlarda internet üzerinden satışlar gerçekleştiriliyor. Örneğin grafik tasarım yapmayı biliyorsanız bir ilan açıyorsunuz ve ihtiyacı olan müşteriler ilanınızı satın alıp sizi işe alıyor. Aslında sistem çok basit. Bir şekilde hizmet üreten ve hizmete ihtiyacı olanları buluşturuyor. Bu platformun İngilizce en iyi versiyonlarından birisi de Fiverr'dır. Eğer internet üzerinden katma değer oluşturabilecek bir beceriye sahipseniz dolar kazanmaya da hazırsınız demektir. Üstelik Fiverr'dan gerçekten de çok aktif ve çok hızlı şekilde müşteriler elde edebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bu tür yabancı sitelerden kendi hizmetlerinizi insanlara sunarak güzel gelirler elde edebiliyorsunuz. Ancak yine de ben yabancı dil veya yabancı insanlarla uğraşmak istemiyorum diyebilirsiniz. O zaman da size Freelancer'ı önermek istiyorum. Çünkü bünyesinde hem Türkiye'den çok fazla üretici bulunduruyor hem de kullanıcılarına Türkçe dil desteği sunuyor. Buna ek olarak bu madde altında sizlere sunmak istediğim farklı bir platform daha mevcut. Upwork. Buna özellikle değinmemdeki sebep ise diğer sitelere nazaran bu sitede satıcılar değil de alıcılar kendi ilanlarına giriyor. Satıcılar da yani hizmet sunacak kişiler de o insanlara site koşulları karşılığında tekliflerde bulunuyor ve duruma göre anlaşıyorlar.
Örneğin bir müşteri şu şekilde bir logo istiyorum, kim, ne kadar zamanda ve ne kadar fiyat ile yapabilir diye bir ilan açıyor. Siz de konuda istenen şartlara yönelik bir teklifte bulunuyorsunuz. Kısacası Upwork'te işler hazır bir şekilde sizleri bekliyor. Bundan dolayı da bu platformda para kazanma potansiyeliniz Fiverr'e göre çok daha hızlıdır. Üstelik genelde ilanlar müşteriler tarafından açıldığı için de daha sonradan aynı işlem için de çok daha fazla paralar bile kazanabiliyorsunuz. Hatta zamanla işler yolunda gider ve birçok referans da elde ederseniz aylık binlerce dolar bile kazanabilecek durumlara gelebiliyorsunuz. Bu arada bu platformlarda iş almak ve iş teslim etmek için de mükemmel bir İngilizceye de ihtiyacınız yok. Çünkü çoğu zaman Google çeviriyi bile kullanmanız yeterli olabiliyor. İşte şu an bahsedeceğim bu sistem tam da üniversite öğrencileri için biçilmiş kaftan diyebiliriz. Çünkü Work and Travel Amerika'ya gitmenizi sağlayan ve hem gezeceğiniz hem de çalışarak para kazanabileceğiniz mükemmel bir programdır. Özellikle her yıl on binlerce öğrenci bu yol ile Amerika'ya giderek İngilizcesini geliştiriyor. Aynı zamanda oranın koşullarında bir takım sunulan işleri de yaparak binlerce dolar kazanıyor. Yani dilerseniz siz de Work and Travel yaparak hem tatil hem dil kursu hem de tatiliniz boyunca bir iş sahibi olabiliyorsunuz. Eğer yayıncılık ve ekran karşısına çıkma konusunda çekingen biriyseniz ve ben bunu yapamam diyorsanız sizin için güzel bir seçenek daha mevcut. Podcast. Yani sadece sesinizi kullanarak büyüyebileceğiniz bir platform. Podcastlerde insanların ilgisini çektiği sürece hemen hemen her şeyi anlatabilirsiniz. Peki bu alanda nasıl bir gelir elde edeceksiniz? Öncelikle zamanla edinmiş olduğunuz kitle sayesinde onlara doğrudan pazarlama sunabiliyorsunuz. Hatta şu an genellikle podcast üzerinde iyi bir kitleye ulaşan insanların elde ettiği bazı sponsorluk alanlarını da ekrana yansıtıyorum. Gördüğünüz gibi eğer dilerseniz bu alandan da ilerleyerek çok kapsamlı gelişimler elde edebilir ve zamanla çok güzel gelirler kazanabilirsiniz. Türkiye'deki hemen hemen tüm bankalarda yabancı borsalarda yatırım yapılması mümkündür. Örneğin bu bankalardan herhangi birine giderek bir yatırım ve döviz hesabı açtıktan sonra tüm dünya borsalarına yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki Türk borsaları da mevcut ama yabancı borsalara yatırım yapmanın iki avantajı bulunuyor. Öncelikle birincisi, paranızı dolar cinsinden aktardığınız için doların Türk lirası karşısında değer kazanması durumunda siz de kazanıyorsunuz. İkinci olarak da öncelikle ABD'deki yüzlerce yükseliş yaşayan firmaya uzun vadeli yatırımlar yaparak gelir akışını da elde edebilirsiniz. Lakin yine de yatırımları yapmadan önce seçtiğiniz şirketlerin ne işle meşgul olduğunu ve içinde bulunduğumuz dünyaya göre değerlendirmesini yaparsanız yatırımlarınız çok daha mantıklı olur ve kazanç garantiniz de kesinleşmiş olur. Örneğin Amazon, Apple, Tesla, Netflix gibi şirketler her yıl yatırımcılarına binlerce dolar kazandırabilmektedir.
Bir diğer başlık olarak da kripto paraları ele alırsak birçok şirket ve ülke tarafından geleceğin sanal para birimi olarak görülüyor ve birçok ülke tarafından da kabul görmüş durumda. Hatta özellikle son 2 yıl içerisinde ülkemiz de dahil birçok ülkede bir hayli yaygınlaştı. Aslında kripto paralar da bir nevi borsa ile aynı prensibe ev sahipliği yapıyorlar. Lakin kriptoları borsadan ayıran en büyük fark 24 saat durmadan işlem görebilmesidir. Bu yüzden de daha dikkatli olmakta fayda var. Çünkü siz uyurken bir anda tüm paranızı kaybedebilirsiniz. Yine de doğru eğitim ve grafik analizleriyle çok güzel kazanabileceğiniz bir sistem olduğunu da göz ardı etmemekte fayda vardır. Unutmadan hem borsayı hem de kripto paraları bir yatırım önerisi olarak değinmiyorum. Çünkü borsalar, özellikle de kripto paralar bünyesinde risk bulundurduğundan dolayı kazanmak gibi kaybetme olasılığınızın olduğunu da asla unutmamalısınız. YouTube'dan video çekerek para kazanabileceğimizi zaten biliyoruzdur. Ancak yine de bir YouTuber olarak kısaca bahsetme gereği duydum. YouTube görünüşte biraz karmaşık bir algoritmaya sahip gibi olsa da genel prensip olarak sizin şahsi kanalınızı ifade ediyor. Üstelik son yılları da baz aldığımız zaman birçok YouTuber bu platformdan hatırı sayılır şekilde güzel gelirler de elde etmeye başladı. Yani dilerseniz belki bir gün bu kişiler arasına siz de isminizi yazdırabilirsiniz. Kazanç sisteminden de bahsetmek gerekirse Türkiye'de YouTuber'lar her 1000 izlenme başına tahmini 1 ile 5 lira arası bir gelir kazanmaktadır. Tabii ki bu rakamlar videonun uzunluğuna ve kategorisine göre de değişmektedir. Çünkü özellikle son güncellemelerden sonra 8 dakika ve üzeri videolarda bu rakam 5-6 kat, hatta yerine göre belki 10 katına kadar bile çıkabilmektedir. Çünkü videonuz 8 dakika ve üzeri olduğunda dilerseniz birden fazla reklam ekleyebilme şansınız oluyor. Bu da gelirlerinizi kat ve kat katlıyor zaten. Evet, YouTube'dan bahsedip de diğer sosyal medya platformlarından bahsetmemek elbette ki haksızlık olurdu. Özellikle son yıllarda birçok yayıncı platformu da bu konuda kendini bir hayli geliştirmeye başladı. Örneğin Twitch ve DLive gibi canlı yayınlara katılarak yerli yabancı takipçilerinizden bağışlar toplayabilirsiniz. Hatta yabancı diliniz mevcut ise gelirinizi kat kat katlayabilir ve daha fazla izleyici kitlesine de ulaşabilirsiniz. Bunlara ek olarak ülkemizde pek hoş anılmasa da aslında TikTok da aynı prensip şeklinde işlemektedir. Ve emin olun bu kazançlar iyi bir kitleye ulaştığınız takdirde şu anki asgari ücretin misli misli fazlası durumuna bile gelebilmektedir. Üstelik sadece bunlarla da kalmıyor, Instagram ve birçok platformda kendinizi duyuruyor ve takipçilerinizi birçok alana yayıyorsunuz. Kısacası fenomen oluyorsunuz. Ve fenomenlik de size birçok yerli ve yabancı şirketin kapılarını açabiliyor. Sonrasında ise bu şirketlerle sponsorluk anlaşmaları yaparak gerek dolar gerekse Türk lirası cinsinden ekstra olarak güzel kazançlar da elde edebiliyorsunuz. Evet, dolar kazanabileceğiniz bir diğer yöntem de online kurslar hazırlayarak satışa sunmaktır. Bu konuda ülkemizde en bilindiklerden birisi Türkçe dil desteği de olan Udemy'dir. Lakin içeriklerinizi Türkçe dil kullanarak sunduğunuz takdirde kolay kolay döviz kazanamazsınız. Bu yüzden bu platformdan döviz kazanmak istiyorsanız kesinlikle yabancılara yönelik özel kurslar oluşturmanız gerekiyor. Yani bu da sizin akademik bir yabancı dile sahip olmanız gerektiğini gösteriyor.
Belki de listenin en kapsamlı yabancı dil gerektiren maddesi burasıdır. Çünkü insanlara eğitim vermeniz gerektiğinden dolayı onlara akıcı bir dil sunmanız ve yalın bir şekilde anlatımda bulunmanız gerekmektedir. Ama yine de sırf yabancı dil bilmemeniz bu platformdan para kazanamayacağınız anlamına da gelmesin. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi bu platform Türkçe dil desteği sunduğu için Türkçe içerikler üreterek de çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Ayrıca buranın size katacağı bir diğer avantaj da mükemmel bir pasif gelir yöntemi olmasıdır. Çünkü üretmiş olduğunuz bu eğitimleri yükledikten sonra belki yıllar sonra bile satışı olduğu takdirde hala para kazanabileceksiniz. Aslında bu yöntem çok iyi profesyonel fotoğraflar çekenler için harika bir döviz kazanma yöntemidir. Bildiğimiz üzere internetin yaygınlaşmasıyla birlikte stok fotoğraf satış siteleri aracılığıyla kısa sürede çok düzenli bir şekilde dolar kazanılabiliyor. Ortalama olarak stok fotoğraf satış sitelerinde her fotoğraf satışında 40 ile 90 sent arası para kazanabilirsiniz. Aslında bu rakam gözünüzde küçük görünmesin. Bunu bir nevi havuz sistemi olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü bu platformlarda bazı fotoğraf üreticileri günlük on binlerce fotoğraf satışına dahi ulaşabilmektedirler. Yani gelirlerini siz hayal edin. Kısacası eğer yaratıcı bir kişiliğiniz varsa ve fotoğraf çekmekten gerçekten zevk alıyorsanız bu iş kesinlikle tam da size göre demektir. Çünkü fotoğraf satışları aynı zamanda mükemmel bir pasif gelir niteliği taşımaktadır. Listede yer alan fikirlerin tamamından aylık zamanla binlerce, hatta belki on binlerce dolar dahi kazanabilme ihtimaliniz var. Ama siz yine de bana aylık 50-100, belki en iyi ihtimalle 200 dolar da yeterli olacaktır diyorsanız kesinlikle anket doldurma sistemi tam da size göre. Bu konuda yapmanız gereken şirketlerin sizler için hazırlamış oldukları anketleri doldurmak ve anket başı 2 dolara kadar para kazanmaktır. Yani günlük max yarım saatiniz bu işe ayırarak ortalama 50-100 dolar gibi bir meblağ kazanabiliyorsunuz. Ama yine de bilginiz olsun diye söylüyorum. Anket sistemlerinde genellikle ödemeler hediye çeki olarak verilebilmektedir. Bu yüzden üye olacağınız platformların koşullarını gözden geçirmeyi unutmayın. Bu arada videonun açıklama kısmına sizler için anket doldurabileceğiniz birkaç site ekledim. Oradan da göz atabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan insanlara internet aracılığıyla ürün satışı gerçekleştirebilirsiniz. Böylece döviz üzerinden satış yaparak da dolar kazanmış oluyorsunuz. Ne satabilirim diye düşünmeyin. Çünkü şu an Amazon'da çilek reçeli satan bile var. Yani yapmanız gereken basit. Amazon gibi büyük sitelere giriş sağlayıp ürünlerinizi eklemek. Buna ek olarak dilerseniz dropshipping yöntemini de kullanarak satışlar yapabiliyorsunuz. Dropshipping'in size avantajı ise daha uygun gördüğünüz ürünleri listenize ekleyip siparişi olduğu takdirde satın alıp alıcıya ulaştırmaktır. Yani herhangi bir deponuzun olmasına dahi gerek yok. Aslında bunu bir nevi stok mal tutmayan, üreticiden alıp tüketiciye satan aracı veya perakendeci gibi de düşünebilirsiniz.
Aslında bu madde genel listenin bir tık dışındaymış gibi olsa da yine de yer vermek istedim. Çünkü yaz aylarının başlarından sonlarına kadar birçok insan yaz turizmi sayesinde birçok yabancı turiste hizmetler sunarak bahşişler elde ediyorlar. Doğal olarak da bu bahşişler de yabancı para birimlerinden ibaret olduğu için hatırı sayılır şekilde kazançlara dönüşebiliyor. Tabii ki bu işler çok kapsamlı oluyor. Yani aklınıza gelebilecek birçok sektörde çalışabiliyorsunuz. Oteller, sahiller, restoranlar, müzeler ve daha birçok seçenek mevcut. Ama yine de düzenli çalıştığınızda sezon bitiminde gerçekten de kazancınız artı bahşişleriniz sayesinde tatmin olabiliyorsunuz. Hatta biraz daha üst seviye olarak düşünürsek herhangi bir mülk sahibiyseniz ve güzel fikirleriniz de mevcutsa bir takım reklamlar sayesinde turistleri kendinize de çekebiliyorsunuz. Örneğin Kapadokya'da bazı insanlar eskiden kalma evlerini belli ücretler karşılığında geziye açık kılmışlardır. Böylelikle de yerli ve yabancı turistlerden çok güzel gelirler elde etmektedirler. Eğer yazılım bilginiz varsa veya belirli bir bütçe ve güzel fikirleriniz mevcutsa kesinlikle ileriye dönük olarak böyle bir iş planlaması yapabilirsiniz. Aslında bu sistem ilk etapta pek bir şey sunmasa da ileride yapacağınız paylaşımlar doğrultusunda sayfanız büyük bir gelişim kat edebilir ve size aylık binlerce hatta on binlerce dolar bile kazandırabilir. Çünkü siteniz yoğun trafik almaya başladıktan sonra para kazanmak için birçok fırsat doğacaktır. Örneğin Google AdSense üzerinden sitenize Google reklamlarını ekleyebilirsiniz. Veya konseptinize göre büyük veya orta ölçekli şirketlerle anlaşmalarda bulunup sitenizin belirli bölgelerinde reklam bannerları oluşturarak o markaların süreli veya sınırsız olarak reklamlarına da yer verebilirsiniz. Örneğin fitness ve sağlıklı yaşam üzerinde paylaşımlar yaptığınız bir web sitenizin olduğunu düşünelim. Zamanla güzel trafiklere ulaştıktan sonra gıda takviyesi sunan birçok şirketten ünlü spor salonlarına kadar sponsorlar elde edebileceksiniz. Ve bu sponsorlara da sayfanızın bazı bölümlerinde reklam alanları oluşturarak güzel gelirler elde edebiliyorsunuz. Web site gelirlerinden üçüncü bir yöntem de sponsorlu içerik üretme yöntemidir. Yani bir veya birkaç şirketin size sponsor olması, online para ödemesi ve sizin de onlar için sponsorlu içerik üretmenizden bahsediyorum. Hatta günümüzde BuzzFeed, Millo gibi milyonlarca insana ulaşmış bazı web siteler de bu yöntemi kullanmaktadır.